Size kısaca bu diziden bahsedeceğim. Sonrasında izleyip izlememeye kendiniz karar verebilirsiniz. Merak etmeyin, herhangi bir spoiler vermeyeceğim. Öncelikle dizinin ana karakteri Baki. Baki küçük bir ilçede gassal olarak çalışıyor. Gassal, cenazeleri son yolculuğuna uğurlamak üzere yıkayan kişilere deniyor. Baki kimsesiz, sessiz ve sadece işini yapan hem de severek yapan birisi. Ama insanlar gassal olduğunu duyunca çok farklı tepkiler veriyorlar. Baki, küçük yaşlarda kimsesiz kalmış bir babası var ama o da hapiste. Kendi çabasıyla büyümüş ve bugünlere gelmiş. Baki'nin çok yakın bir arkadaşı var. İsmi Ahmet. O da Baki'nin tam zıttı olmayacak şeylerle mutlu olabilen, hayata hep pozitif bakan bir adam. Dizide en çok gasilhane çevresinde geçiyor. Bazen Baki'nin evinde, bazen de köyün yollarında. Dizide her bölümün sonunda genç şarkıcı Şahin, Kendireci hepimizin bildiği Ferdi Tayfur gibi isimlerin şarkılarını seslendiriyor. Ama öyle bir noktada seslendiriyor ki o ana tanıklık etmemeniz mümkün değil. Bazen kendi dertlerinize dalıp gidiyorsunuz. Hatta Gassal dizisinden sonra meşhur bir söz var. Biz Baki'nin değil, aslında kendi dertlerimize ağladık hep diye. Eğer diziyi izlerseniz bu söz hak vereceksiniz. Dizinin tamamını tabii platformundan ücretli bir üyelik ile izleyebilirsiniz. Gassal dizisini hiç izlemediyseniz şimdi size kısaca bu diziden bahsedeceğim. Sonrasında izleyip izlememeye kendiniz karar verebilirsiniz. Merak etmeyin, herhangi bir spoiler vermeyeceğim. Öncelikle dizinin ana karakteri Baki. Baki küçük bir ilçede gassal olarak çalışıyor. Gassal, cenazeleri son yolculuğuna uğurlamak üzere yıkayan kişilere deniyor. Baki kimsesiz, sessiz ve sadece işini yapan hem de severek yapan birisi. Ama insanlar gassal olduğunu duyunca çok farklı tepkiler veriyorlar. Baki, küçük yaşlarda kimsesiz kalmış bir babası var ama o da hapiste. Kendi çabasıyla büyümüş ve bugünlere gelmiş. Baki'nin çok yakın bir arkadaşı var. İsmi Ahmet. O da Baki'nin tam zıttı olmayacak şeylerle mutlu olabilen, hayata hep pozitif bakan bir adam. Dizide en çok gasilhane çevresinde geçiyor. Bazen Baki'nin evinde, bazen de köyün yollarında. Dizide her bölümün sonunda genç şarkıcı Şahin, Kendireci hepimizin bildiği Ferdi Tayfur gibi isimlerin şarkılarını seslendiriyor. Ama öyle bir noktada seslendiriyor ki o ana tanıklık etmemeniz mümkün değil. Bazen kendi dertlerinize dalıp gidiyorsunuz. Hatta Gassal dizisinden sonra meşhur bir söz var. Biz Baki'nin değil, aslında kendi dertlerimize ağladık hep diye. Eğer diziyi izlerseniz bu söz hak vereceksiniz. Dizinin tamamını tabii platformundan ücretli bir üyelik ile izleyebilirsiniz. Gassal dizisini hiç izlemediyseniz şimdi size kısaca bu diziden bahsedeceğim. Sonrasında izleyip izlememeye kendiniz karar verebilirsiniz. Merak etmeyin, herhangi bir spoiler vermeyeceğim. Öncelikle dizinin ana karakteri Baki. Baki küçük bir ilçede gassal olarak çalışıyor. Gassal, cenazeleri son yolculuğuna uğurlamak üzere yıkayan kişilere deniyor. Baki kimsesiz, sessiz ve sadece işini yapan hem de severek yapan birisi. Ama insanlar gassal olduğunu duyunca çok farklı tepkiler veriyorlar. Baki, Küçük yaşlarda kimsesiz kalmış bir babası var ama o da hapiste. Kendi çabasıyla büyümüş ve bugünlere gelmiş. Baki'nin çok yakın bir arkadaşı var. İsmi Ahmet. O da Baki'nin tam zıttı olmayacak şeylerle mutlu olabilen, hayata hep pozitif bakan bir adam. Dizide en çok gasilhane çevresinde geçiyor. Bazen Baki'nin evinde, bazen de köyün yollarında. Dizide her bölümün sonunda genç şarkıcı Şahin, Kendireci hepimizin bildiği Ferdi Tayfur gibi isimlerin şarkılarını seslendiriyor. Ama öyle bir noktada seslendiriyor ki o ana tanıklık etmemeniz mümkün değil. Bazen kendi dertlerinize dalıp gidiyorsunuz. Hatta Gassal dizisinden sonra meşhur bir söz var. Biz Baki'nin değil, aslında kendi dertlerimize ağladık hep diye. Eğer diziyi izlerseniz bu söz hak vereceksiniz. Dizinin tamamını tabii platformundan ücretli bir üyelik ile izleyebilirsiniz. Gassal dizisini hiç izlemediyseniz şimdi size kısaca bu diziden bahsedeceğim. Sonrasında izleyip izlememeye kendiniz karar verebilirsiniz. Merak etmeyin, herhangi bir spoiler vermeyeceğim. Öncelikle dizinin ana karakteri Baki. Baki küçük bir ilçede gassal olarak çalışıyor. Gassal, cenazeleri son yolculuğuna uğurlamak üzere yıkayan kişilere deniyor. Baki kimsesiz, sessiz ve sadece işini yapan hem de severek yapan birisi. Ama insanlar gassal olduğunu duyunca çok farklı tepkiler veriyorlar. Baki, küçük yaşlarda kimsesiz kalmış bir babası var ama o da hapiste. Kendi çabasıyla büyümüş ve bugünlere gelmiş. Baki'nin çok yakın bir arkadaşı var. İsmi Ahmet. O da Baki'nin tam zıttı olmayacak şeylerle mutlu olabilen, hayata hep pozitif bakan bir adam. Dizide en çok gasilhane çevresinde geçiyor. Bazen Baki'nin evinde, bazen de köyün yollarında. Dizide her bölümün sonunda genç şarkıcı Şahin, Kendireci hepimizin bildiği Ferdi Tayfur gibi isimlerin şarkılarını seslendiriyor. Ama öyle bir noktada seslendiriyor ki o ana tanıklık etmemeniz mümkün değil. Bazen kendi dertlerinize dalıp gidiyorsunuz. Hatta Gassal dizisinden sonra meşhur bir söz var. Biz Baki'nin değil, aslında kendi dertlerimize ağladık hep diye. Eğer diziyi izlerseniz bu söz hak vereceksiniz. Dizinin tamamını tabii platformundan ücretli bir üyelik ile izleyebilirsiniz. Gassal dizisini hiç izlemediyseniz şimdi size kısaca bu diziden bahsedeceğim. Sonrasında izleyip izlememeye kendiniz karar verebilirsiniz. Merak etmeyin, herhangi bir spoiler vermeyeceğim. Öncelikle dizinin ana karakteri Baki. Baki küçük bir ilçede gassal olarak çalışıyor. Gassal, cenazeleri son yolculuğuna uğurlamak üzere yıkayan kişilere deniyor. Baki kimsesiz, sessiz ve sadece işini yapan hem de severek yapan birisi. Ama insanlar gassal olduğunu duyunca çok farklı tepkiler veriyorlar. Baki, küçük yaşlarda kimsesiz kalmış bir babası var ama o da hapiste. Kendi çabasıyla büyümüş ve bugünlere gelmiş. Baki'nin çok yakın bir arkadaşı var. İsmi Ahmet. O da Baki'nin tam zıttı olmayacak şeylerle mutlu olabilen, hayata hep pozitif bakan bir adam. Dizide en çok gasilhane çevresinde geçiyor. Bazen Baki'nin evinde, bazen de köyün yollarında. Dizide her bölümün sonunda genç şarkıcı Şahin, Kendireci hepimizin bildiği Ferdi Tayfur gibi isimlerin şarkılarını seslendiriyor. Ama öyle bir noktada seslendiriyor ki o ana tanıklık etmemeniz mümkün değil. Bazen kendi dertlerinize dalıp gidiyorsunuz. Hatta Gassal dizisinden sonra meşhur bir söz var. Biz Baki'nin değil, aslında kendi dertlerimize ağladık hep diye.
Eğer diziyi izlerseniz bu söz hak vereceksiniz. Dizinin tamamını tabii platformundan ücretli bir üyelik ile izleyebilirsiniz. Gassal dizisini hiç izlemediyseniz şimdi size kısaca bu diziden bahsedeceğim. Sonrasında izleyip izlememeye kendiniz karar verebilirsiniz. Merak etmeyin, herhangi bir spoiler vermeyeceğim. Öncelikle dizinin ana karakteri Baki. Baki küçük bir ilçede gassal olarak çalışıyor. Gassal, cenazeleri son yolculuğuna uğurlamak üzere yıkayan kişilere deniyor. Baki kimsesiz, sessiz ve sadece işini yapan hem de severek yapan birisi. Ama insanlar gassal olduğunu duyunca çok farklı tepkiler veriyorlar. Baki, küçük yaşlarda kimsesiz kalmış bir babası var ama o da hapiste. Kendi çabasıyla büyümüş ve bugünlere gelmiş. Baki'nin çok yakın bir arkadaşı var. İsmi Ahmet. O da Baki'nin tam zıttı olmayacak şeylerle mutlu olabilen, hayata hep pozitif bakan bir adam. Dizide en çok gasilhane çevresinde geçiyor. Bazen Baki'nin evinde, bazen de köyün yollarında. Dizide her bölümün sonunda genç şarkıcı Şahin, Kendireci hepimizin bildiği Ferdi Tayfur gibi isimlerin şarkılarını seslendiriyor. Ama öyle bir noktada seslendiriyor ki o ana tanıklık etmemeniz mümkün değil. Bazen kendi dertlerinize dalıp gidiyorsunuz. Hatta Gassal dizisinden sonra meşhur bir söz var. Biz Baki'nin değil, aslında kendi dertlerimize ağladık hep diye. Eğer diziyi izlerseniz bu söz hak vereceksiniz. Dizinin tamamını tabii platformundan ücretli bir üyelik ile izleyebilirsiniz. Gassal dizisini hiç izlemediyseniz şimdi size kısaca bu diziden bahsedeceğim. Sonrasında izleyip izlememeye kendiniz karar verebilirsiniz. Merak etmeyin, herhangi bir spoiler vermeyeceğim. Öncelikle dizinin ana karakteri Baki. Baki küçük bir ilçede gassal olarak çalışıyor. Gassal, cenazeleri son yolculuğuna uğurlamak üzere yıkayan kişilere deniyor. Baki kimsesiz, sessiz ve sadece işini yapan hem de severek yapan birisi. Ama insanlar gassal olduğunu duyunca çok farklı tepkiler veriyorlar. Baki, küçük yaşlarda kimsesiz kalmış bir babası var ama o da hapiste. Kendi çabasıyla büyümüş ve bugünlere gelmiş. Baki'nin çok yakın bir arkadaşı var. İsmi Ahmet. O da Baki'nin tam zıttı olmayacak şeylerle mutlu olabilen, hayata hep pozitif bakan bir adam. Dizide en çok gasilhane çevresinde geçiyor. Bazen Baki'nin evinde, bazen de köyün yollarında. Dizide her bölümün sonunda genç şarkıcı Şahin, Kendireci hepimizin bildiği Ferdi Tayfur gibi isimlerin şarkılarını seslendiriyor. Ama öyle bir noktada seslendiriyor ki o ana tanıklık etmemeniz mümkün değil. Bazen kendi dertlerinize dalıp gidiyorsunuz. Hatta Gassal dizisinden sonra meşhur bir söz var. Biz Baki'nin değil, aslında kendi dertlerimize ağladık hep diye. Eğer diziyi izlerseniz bu söz hak vereceksiniz. Dizinin tamamını tabii platformundan ücretli bir üyelik ile izleyebilirsiniz. Gassal dizisini hiç izlemediyseniz şimdi size kısaca bu diziden bahsedeceğim. Sonrasında izleyip izlememeye kendiniz karar verebilirsiniz. Merak etmeyin, herhangi bir spoiler vermeyeceğim. Öncelikle dizinin ana karakteri Baki. Baki küçük bir ilçede gassal olarak çalışıyor. Gassal, cenazeleri son yolculuğuna uğurlamak üzere yıkayan kişilere deniyor. Baki kimsesiz, sessiz ve sadece işini yapan hem de severek yapan birisi. Ama insanlar gassal olduğunu duyunca çok farklı tepkiler veriyorlar. Baki, küçük yaşlarda kimsesiz kalmış bir babası var ama o da hapiste. Kendi çabasıyla büyümüş ve bugünlere gelmiş. Baki'nin çok yakın bir arkadaşı var. İsmi Ahmet. O da Baki'nin tam zıttı olmayacak şeylerle mutlu olabilen, hayata hep pozitif bakan bir adam. Dizide en çok gasilhane çevresinde geçiyor. Bazen Baki'nin evinde, bazen de köyün yollarında. Dizide her bölümün sonunda genç şarkıcı Şahin, kendireci hepimizin bildiği Ferdi Tayfur gibi isimlerin şarkılarını seslendiriyor. Ama öyle bir noktada seslendiriyor ki o ana tanıklık etmemeniz mümkün değil. Bazen kendi dertlerinize dalıp gidiyorsunuz. Hatta Gassal dizisinden sonra meşhur bir söz var. Biz Baki'nin değil, aslında kendi dertlerimize ağladık hep diye. Eğer diziyi izlerseniz bu söz hak vereceksiniz. Dizinin tamamını tabii platformundan ücretli bir üyelik ile izleyebilirsiniz. Gassal dizisini hiç izlemediyseniz şimdi size kısaca bu diziden bahsedeceğim. Sonrasında izleyip izlememeye kendiniz karar verebilirsiniz. Merak etmeyin, herhangi bir spoiler vermeyeceğim. Öncelikle dizinin ana karakteri Baki. Baki küçük bir ilçede gassal olarak çalışıyor. Gassal, cenazeleri son yolculuğuna uğurlamak üzere yıkayan kişilere deniyor. Baki kimsesiz, sessiz ve sadece işini yapan hem de severek yapan birisi. Ama insanlar gassal olduğunu duyunca çok farklı tepkiler veriyorlar. Baki, küçük yaşlarda kimsesiz kalmış bir babası var ama o da hapiste. Kendi çabasıyla büyümüş ve bugünlere gelmiş. Baki'nin çok yakın bir arkadaşı var. İsmi Ahmet. O da Baki'nin tam zıttı olmayacak şeylerle mutlu olabilen, hayata hep pozitif bakan bir adam. Dizide en çok gasilhane çevresinde geçiyor. Bazen Baki'nin evinde, bazen de köyün yollarında. Dizide her bölümün sonunda genç şarkıcı Şahin, kendireci hepimizin bildiği Ferdi Tayfur gibi isimlerin şarkılarını seslendiriyor. Ama öyle bir noktada seslendiriyor ki o ana tanıklık etmemeniz mümkün değil. Bazen kendi dertlerinize dalıp gidiyorsunuz. Hatta Gassal dizisinden sonra meşhur bir söz var. Biz Baki'nin değil, aslında kendi dertlerimize ağladık hep diye. Eğer diziyi izlerseniz bu söz hak vereceksiniz. Dizinin tamamını tabii platformundan ücretli bir üyelik ile izleyebilirsiniz. Gassal dizisini hiç izlemediyseniz şimdi size kısaca bu diziden bahsedeceğim. Sonrasında izleyip izlememeye kendiniz karar verebilirsiniz. Merak etmeyin, herhangi bir spoiler vermeyeceğim. Öncelikle dizinin ana karakteri Baki. Baki küçük bir ilçede gassal olarak çalışıyor. Gassal, cenazeleri son yolculuğuna uğurlamak üzere yıkayan kişilere deniyor. Baki kimsesiz, sessiz ve sadece işini yapan hem de severek yapan birisi. Ama insanlar gassal olduğunu duyunca çok farklı tepkiler veriyorlar. Baki, küçük yaşlarda kimsesiz kalmış bir babası var ama o da hapiste. Kendi çabasıyla büyümüş ve bugünlere gelmiş. Baki'nin çok yakın bir arkadaşı var. İsmi Ahmet. O da Baki'nin tam zıttı olmayacak şeylerle mutlu olabilen, hayata hep pozitif bakan bir adam. Dizide en çok gasilhane çevresinde geçiyor. Bazen Baki'nin evinde, bazen de köyün yollarında. Dizide her bölümün sonunda genç şarkıcı Şahin, kendireci hepimizin bildiği Ferdi Tayfur gibi isimlerin şarkılarını seslendiriyor. Ama öyle bir noktada seslendiriyor ki o ana tanıklık etmemeniz mümkün değil. Bazen kendi dertlerinize dalıp gidiyorsunuz. Hatta Gassal dizisinden sonra meşhur bir söz var. Biz Baki'nin değil, aslında kendi dertlerimize ağladık hep diye. Eğer diziyi izlerseniz bu söz hak vereceksiniz. Dizinin tamamını tabii platformundan ücretli bir üyelik ile izleyebilirsiniz.
Gassal dizisini hiç izlemediyseniz şimdi size kısaca bu diziden bahsedeceğim. Sonrasında izleyip izlememeye kendiniz karar verebilirsiniz. Merak etmeyin, herhangi bir spoiler vermeyeceğim. Öncelikle dizinin ana karakteri Baki. Baki küçük bir ilçede gassal olarak çalışıyor. Gassal, cenazeleri son yolculuğuna uğurlamak üzere yıkayan kişilere deniyor. Baki kimsesiz, sessiz ve sadece işini yapan hem de severek yapan birisi. Ama insanlar gassal olduğunu duyunca çok farklı tepkiler veriyorlar. Baki, küçük yaşlarda kimsesiz kalmış bir babası var ama o da hapiste. Kendi çabasıyla büyümüş ve bugünlere gelmiş. Baki'nin çok yakın bir arkadaşı var. İsmi Ahmet. O da Baki'nin tam zıttı olmayacak şeylerle mutlu olabilen, hayata hep pozitif bakan bir adam. Dizide en çok gasilhane çevresinde geçiyor. Bazen Baki'nin evinde, bazen de köyün yollarında. Dizide her bölümün sonunda genç şarkıcı Şahin, Kendireci hepimizin bildiği Ferdi Tayfur gibi isimlerin şarkılarını seslendiriyor. Ama öyle bir noktada seslendiriyor ki o ana tanıklık etmemeniz mümkün değil. Bazen kendi dertlerinize dalıp gidiyorsunuz. Hatta Gassal dizisinden sonra meşhur bir söz var. Biz Baki'nin değil, aslında kendi dertlerimize ağladık hep diye. Eğer diziyi izlerseniz bu söz hak vereceksiniz. Dizinin tamamını tabii platformundan ücretli bir üyelik ile izleyebilirsiniz. Gassal dizisini hiç izlemediyseniz şimdi size kısaca bu diziden bahsedeceğim. Sonrasında izleyip izlememeye kendiniz karar verebilirsiniz. Merak etmeyin, herhangi bir spoiler